Evet, isim hakkında ve Fenerbahçe'nin ilgisinin miktarı hakkında Volkan Demir'e sözü verelim.
Şimdi bu tip haberleri duyacağız herhalde. Yani Rusya Ligi, Ukrayna Ligi <clears throat> mevcut durum dolayısıyla birçok oyuncu sözleşmesini feshediyor veya ayrılığın yollarını ayırıyor.
Evet.
İşte arıyor veya işte FIFA'ya gidiyor.
Evet.
Ben ne yapayım, ne edeyim. Böyle bir durum var. Bir de uygulanan ambargolar var aynı zamanda. Hani Rusya'ya karşı. Şimdi Euroleague mesela Rus takımlarıyla oynanan maçları saymadı. Bu süreç sadece Fenerbahçe için değil, birçok Türk takımı için birçok oyuncuyu gündeme getirebilir. Ayrton Lucas da bunlardan bir tanesi. Haberde ben detayı kaçırdım. Sözleşmesini feshetmiş mi, feshedecek mi?
Ve ediyor zaten. FIFA o hakkı veriyor.
Benim bildiğim kadarıyla etmemiş ama henüz.
Yok etmemiştir canım. Ha.
Benim bugün bile sordum çünkü bir internet bir YouTube kanalında dile getirildi bu isim ilk olarak. Ondan sonra baktım. Sözleşmesini feshetmemiş benim bildiğim kadarıyla. <clears throat> Ama biraz sıkıntılı bir süreç de olabilir. Yani bu tip transferler problem yaratabilir ilerleyen dönemde. Şimdi bugün savaş var, yarın bitti.
Evet.
FIFA diyebilir ki sen niye gittin? Hayır gitmeseydin o zaman. Çünkü o FIFA ve UEFA'nın abi belli olmaz.
FIFA kendisi zaten teşvik ediyor.
Sana diyor ki sen yaparsan ben seni desteklerim diyor. Yani böyle ucu açık bir destek o. Bir anda dönebilirim diyor yani. Mesela UEFA konusunda nasıl işte UEFA'nın tavrı bizim bu 3 Temmuz süreci nasıldı? Siz yapın biz bakarız tavrındaydı.
Güven olmaz diyorsun yani.
Güven olmaz kesinlikle. O yüzden oyuncular da sağlam adımlar atmaya çalışır mümkün olduğunca. Benim bildiğim feshetmemiş. Ama feshettiyse tabii ki FIFA bunu kabul ettiyse o zaman zaten problem yok oyuncunun transferinde. Yani dikkatli olmak lazım. Şimdi yarın öbür gün bir alırsın iyi oyuncu bedava bulduk diye. Ondan sonra transfer yasağı cezası falan alırsın. Saçma sapan işler olur. O yüzden iyi araştırmak lazım. Ama oyuncunun genel olarak şunu söyleyeyim.
Evet.
2010, 2019 yanlış hatırlamıyorsam gelişi Rusya'ya ve düzenli oynayan 24 yaşında, yaşı da genç. Potansiyel olarak da evet
28 maça çıkmış bu arada. Bir gol, bir asisti var.
Ama Volkan şöyle bir şansımız var.
potansiyel olarak da iyi bir oyuncu.
Tabii ki savaş, yani bu tarz şeyler, fırsatları ben tasvip etmiyorum. Yani Rusya'ya uygulanan ambargoyu da gereksiz şekilde bunu abartılı buluyorum. Yani bu konularda yani elbette düşüncem var, elbette fikrim var ama önce sakince izlemeyi tercih ediyorum. Yani taraf olmaktansa ülke menfaatleri bizim için önemlidir. Kendi ülkemizin menfaatleri çerçevesinde bakmak, değerlendirmek lazım. Ama şöyle de bir durum var Volkan. Yani fırsat olarak Türkiye çok cazip bir pazar olacak. Yani Rusya'dan belli iyi para alan o dediğimiz yabancıların Orta Avrupa'da çok ciddi kulüp gitme şansları yok. Zaten alsalardı alırlardı. Yani bizim için bir fırsat olacak orada. Sadece Fenerbahçe üzerinde değil. Yani Beşiktaş'ta, Galatasaray'da biz iyi bir seçenek olacağız o yabancılar için.
Evet.
İyi oyuncular olursa tabii tutarsın.
Bu iyi oyuncu. Yani iyi oyuncu ve Yani Fenerbahçe'nin o sol bek derdine çare olabilecek
İyi oyuncular var tabii canım Rusya'da.
Çare olabilecek bir oyuncu.
bir oyuncu.
Ki
Zaten Roberto Carlos ve Andre Santos'tan bu yana iki tane Brezilyalı.
evet, yüzü gülmedi.
Halen, gerçi Caner'i katabiliriz yani
Caner, evet Caner var.
o seviyeye ama o yabancı sol bek olarak bakarsan bir Roberto Carlos ve Andre Santos'tan sonra her Fenerbahçe'nin hayalidir iyi bir sol bek. Yine bir Brezilyalı olabilir.
Sol bek. Sol bekte bir lanet var
O seviyeye aday bir oyuncu.
Mesela ben
ya sol bek konusunda. Genel bir lanet var. Bir tek Fenerbahçe için değil.
aynen. Melike, ben mesela şu an Rusya'da herhangi bir kulüpte yetkili olsam ne yapardım biliyor musun? Benim hani iyi bir oyuncum varsa, piyasası varsa direkt Türk kulübüne bedavaya kiralardım bir seneliğine.
Ama oyuncu
Oyuncuyu da kaybetmemek adına.
Yani o hani bir sene bir ha ya oyuncu zaten ha oyuncu
gitmezse ben gitmiyorum kardeşim sen. Ben seninle sözleşmemi feshediyorum ne kiralaması derse.
Evet o tabii. Bu çünkü biraz
Yani
vallahi o parayı da dünyada verebilecek ülke sayısı azdır.
tepki.
O oyuncu Rusya'da aldığının dörtte birine belki de gidecek.
Ama oyuncu da bence takıma tepki vermez ya.
Fenerbahçe aynı parayla gelmez.
abi çok net bir şekilde FIFA tarafından bir baskı uygulanıyor belli ki.
Ya ben olsam ha, Ruslar da bir strateji üretirler muhtemelen. Türk kulüplerine bedava oyuncu ya da başka kulüplere kiralayıp bir sene sonra almak kaydıyla.
Abi yabancıların hepsi gider oradan. Böyle devam ederse inşallah tabii ki savaş son bulsun.
Peki.
Bu ortamda ortadan kalksın.
Bak demişler ki bir eğitimci olarak bir başka eğitimci cüda düşmüş. Lütfen futbol <laughs> konuşmaya devam edin. Eğitimi
Öğrenciler yazar mı biraz? Hep hocalar yazıyor.
Ya hocam haklısınız da bize fikrimizi beyan edelim ya.
Biraz da öğrenciler yazsın.
Okuduk biz de yıllarca.
İki bey de çok şık demiş. Bana da zarif demiş. Teşekkür ederim. Güzel konular, yorumlarla bizlerin birkaç saat hoş vakit geçirmesini sağlıyorsunuz. Teşekkür ederim demiş. Kim demiş? Zeynep Hanım Kocaeli'nden. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Zeynep Hanım'a selamlar, teşekkürler.
Selamlar, sevgiler.
Evet. Alperen Bey yazmış. Nevzat Dindar öğretmen olsaydı öğrencilerine vereceği tüyo, sınavda soracağım bir şeyler var, not alacağınız bir şey, konuştuğumuz bir şey, yani özetle illaki bir şeyler soracağım diye sana bir
Vay vay. Güzel. <laughs>
Güzel.
geçmişe
Bu mesaj güzeldi.
Güzel güzel.
hatırlatma yapmış.
Hocam tebrikler.
Diploma teoridir, gereklidir ama iş pratikte, sahada öğrenilir. Evet, Ömer Faruk Bey çok güzel yazmış. Ben Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Diploma yine aldım medya iletişimden de, evet, ama işi gerçekten...
Edebiyatı mezun olduktan sonra mı?
Yok, beraber, aynı anda.
Hayır, edebiyatı mezun olduktan sonra mı şey yaptın, öğrendin yani?
Ön lisans. Hayır, edebiyatı öğrenmek değil.
Diploma teoridir ama pratiğini de orada üniversitede özellikle yapman lazım.
Ben ne okumak istiyordum biliyor musun?
Yok. Ben onu da söyleyeyim, edebiyatı sevmek demek, o bölümü okumak demek hiç değilmiş. Onu da söyleyeyim. Tabii ki çok şey katıyor size ama o farklı bir şey. Okuduğunuz kitaplar sizi daha çok dolduruyor o anlamda da. Onu söylemeyecektim. Ben de bu işi sahada öğrendim yani. Sen de eminim sahada öğrendin.
Türk Dili Edebiyatı Ben
Yok,
Şey mi?
ilgili ne öğrendim?
bu işten
Bari ben
Ha bununla tamam yani.
bahsediyorum ya.
sahada öğrenmedim. Ben okulunu okudum.
Ay bir türlü anlaşamadık seninle.
Ben de sahada öğrenmedim.
Ben hayır bakın ben
Ben de radyo televizyon okudum.
Mesela diksiyon spikerlik kursu,
<laughs>
Melike ben o zaman onlarca iletişim fakültesi, binlerce iletişim mezunu var.
orada bir şey öğrenmedim.
Yani ona haksızlık etmiş olurum. Ben eğitimini aldım. Evet, merakım vardı, ilgim vardı ama yani bunun da eğitimini aldık. Bunu da söyleyelim.
Tabii haber yazmayı öğrendik mesela üniversitede.
Evet. Ben de onu da sahada öğrendim.
Tabii ki.
Ben de haber yazdım.
Ha bu arada gazeteciliği çok istedim. Yani hakikaten istediğim bölümdü. Şöyle mesela ben Konya Selçuk'u kazandım. Konya Selçuk'tan Gazi'ye geçtim. Gazi Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptım. Oradan Marmara. Yani 4 senede 3 farklı üniversitede okumuş.
Bugün Nevzat Dindar'ı biraz daha yakından tanıyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Hayır.
Hakkında bir şey öğrendik.
İsteyerek.
Çok başarılı bir öğrenciymiş.
Bak şeyi şimdi 3 farklı üniversitede 4 senede bitirmek de zordur. Alttan 17 tane ders temizlemek falan çok.
Baba her sene gezen Anadolu topçusu gibisin yemin ediyorum Konya, Ankara, İstanbul.
Ya hakikaten çok zor. Çok zor ve çok zor.
Nerede bitirdin?
Ama hani başka bir bölüm olsaydı uluslararası ilişkiler okumak isterdim.
İzmir'de mi bitirdin?
Şimdi tabii ki konuşacağız dedik. Bahsedelim biraz da. Fenerbahçe-Trabzonspor maçını sormuşlar. Volkan Demir, sana Fenerbahçe'nin performansı sorulmuş. İzleyicimiz beğenmiş o maçta. Ne diyorsun?
Yani genel olarak zaten herkes beğendi. Belki de bu sezon ilk kez takım maç sonunda alkışlandı. Berabere kalmış olmasına rağmen.
Evet.
Elbette
Çok uzun sürede eksik oynadılar.
burada 10 kişi kalmış bir takımın verdiği reaksiyonu göz ardı etmemek lazım. Orada Abdullah Avcı doğru söylüyor. Yani 11-10 oynamak zordur diyor. Sanki böyle Fenerbahçe için dezavantaj değilmiş de Trabzonspor için dezavantajmış gibi anlaşılmasın ama 10 kişi kalan takım her zaman bir reaksiyon verir.
Evet.
Maç 11-10.